Efendim seçimlere artık e, sayılı günler kaldı. Vatandaşla sokak röportajları yapmaya devam ediyoruz. Yanımızda bir abimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Nebi Tüblek.
Nebi Bey, nereliyiz?
Anıtkaya kasabasından.
Evet, belediye başkan adayları gün yüzüne çıkmaya başladı. Öncelikle hayırlı kandiller diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Afyonkarahisar'la ilgili belediye başkan adaylarından ne gibi talepleriniz var? Ne gibi beklentileriniz var?
Vallahi benim belediye başkan adaylarından hiçbir isteğim yok. Sadece Afyon Spor'u ayağa kaldırsınlar. Birinciliğe çıkan takımı şu anda üçüncülüğe düşecek. E sen bu belediye başkanlarından ne bekliyoruz daha biz? Kaldırım söküyor, kaldırımdaki yapıyorlar. Kaldırım söküyor, kaldırım. Ya Afyon Spor'la ilgilenin biraz da. Tek istediğimiz bu kardeşim. Başka bir şey istemiyoruz biz. Afyon'da yapılacak ne var? Yapılacak bir şey yok. Fabrika mı yapıyorsunuz? Gelir bir şey mi yapıyorsunuz? Yok. Hiç olmasın takımına mı ilgilenin ya? Tek belediye başkanlarından istediğimiz bu.
Sadece futbol mu?
Afyon Spor hepsi de tabii canım tabii hepsi de kapatılıyor, bitiyor ya.
Voleybol ve basketbol kulüpleri de kapatıldı biliyorsunuz.
Nerede bu da kapanacak, bitecek. Gençlerden kimse kalmadı takımda ya.
Evet.
Sadece istediğimiz bu bizim. Ya açık biraz da takımına, kulübüne ilgilenin ya.
Evet, belediye başkan adaylarından beklentiniz Afyonspor Kulübü ile ilgili.
Beklentimiz.
E,
İlgilenecek kimse o gelsin.
evet, teşekkür ederiz.
Şimdiye kadar geldiler, bütün AK Partililer geliyor. Ya kardeşim hükümet de sizden, belediye başkanları da sizden. Niye takımı şahlandırmıyorsunuz ya?
Ben Salih Öztürk, e, Afyon Bolvadin ilçesinin Özburun kasabasından. Yerel seçimlerde de vatandaşların en iyi tercihlerinden bir tanesi belediyeye hizmet edebilen, belediyeye halka hizmet eden, örneğin bu halk otobüslerindeki ücretlerin artış yükselmesi, park alanlarının sorunları, efendime söyleyeyim basketbol, futbol, voleybol gibi şeylerin belediyenin el atması. Ee, bizim belediye başkanlarından beklentilerimiz bunlar. İnşallah en hayırlısı kimse o olur. Tercihimiz o olsun.
Bu Afyonkarahisar. Ben kırk sekiz yaşındayım. kırk sekiz senedir burası bir köy. Afyonkarahisar bir köy. Eskişehir adam gibi adam olmuş. Kütahya bile adam gibi adam olmuş. Bizim gelen belediye başkanlarımız Allah razı olsun. Kaldırımları sök, tak, tak, sök. Asker ocağındaki gibi çök kalk dedikleri gibi kaldırım söküyoruz yapıyoruz. Söküyoruz yapıyoruz.
Uzun çarşıyı yapıyorum. Ben şunu yaptım. Lan kardeşim. Adam Bodrum'da milyonlarca otel var. Bizim burada iki tane otel var.
Evet.
İki tane otel var. Sıcak suyun var. Her şeyin var. On numara beş yıldız. Bu otelleri çoğaldım. Bilmem ne edeyim. İş sahası yapayım falan yok. Şu Afyon Kalesi'ne bak. Altında hazinem var. Üstünde bir şeyim var. Yap lan buraya adam gibi bir şey yap da. Afyon'u Türkiye dünyaya duyur. Bu gelen ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım, ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım. Gelen vallahi beş sene oturuyor, parayı alıyor, yiyor, içiyor, kaybolup gidiyor abi. Kaldırımlara devam. Daha ne diyeyim abi ben?
İlgili.
Afyon'un her şeysi sorun, otoparkı sorun, bir şeysi sorun abi. Sıkıntı. Şuraya arabayı koymaya yer yok, şuraya bilmem ne müşteri gelecek, kapının önünde yer yok. Her tarafı otoparka şeye paralıya çevirmişler. Belediye para giriyor, oradaki personele para gidiyor, gitmiyor. Nasıl bir iş ben anlamadım vallahi. Müşteri girmiyor buraya abi. Müşteri girmiyor. Esnaf sıkıntı da. Esnaf komple sıkıntı. Otoparktan dolayı esnaf sıkıntı. Ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım. Ola herkes bir şeyleri yapıyor. Milletvekili alıyor iki yüz yirmi lira maaş. Biz alıyoruz on lira maaş. Belediye başkanı alıyor bilmem kaç para. Belediye başkanı ben olayım da ben size Afyon'u Afyon'u edivereyim. Doğru mu?
Evet.
Benim diyeceğim bu abi. Valla ben kimsenin bir şey yapacağına gelecek insanın ben Afyon'a gelecek belediye başkanının bir şey yapacağına kesinlikle inanmıyorum. Gelecek belediye başkanı sadece kaldırımları sökecek, Afyon'da kaldırımları yapacak. Afyon'da başka bir film olmaz abi.
Benim ismim Mevlüt, soyadım Danış.
Mevlüt Tanış, nereliyiz?
Evet, ben Çaylıyım aslen.
Çaylı, nerede oturuyorsunuz?
Esentepe'de oturuyorum.
Esentepe'de oturuyorsunuz.
Evet.
Peki, öncelikle hayırlı kandiller efendim.
Hayırlı kandiller.
Ee, belediye başkan adaylarından ne gibi talepleriniz var, ne gibi beklentileriniz var, neler söylemek istiyorsunuz? Gördüğüm kadarıyla e, gözleriniz ama, evet, engellisiniz.
Evet, engelliyim. Evet.
Ne gibi beklentiler var belediye başkan adaylarından?
Ben e, bu kaldırımların genişletilmesi, böyle sarı noktaların e, işgal edilmemesi, park yerlerinin düzenlenmesi, yani bize uygun olacak şekilde bir işlem yapılmasını beklerim ben yani.
Efendim Afyon Şehir Web T V'deyiz, Armoni F M'deyiz. Söyleşilerimize, sohbetlerimize devam ediyoruz. Ee, yanımızda değerli bir büyüğümüz var. Duayen gazeteci, araştırmacı gazeteci, belgesel program yapımcısı Arif Yağcı. Tam böyle postanenin önünden geçerken sağ olsun hemen koluna girdik. Sayın Başkan, biz bir röportaj yapmak istiyoruz dedik. Sağ olsunlar bizi kırmadılar.
Sevgili Yüksel, şimdi şu var, yani vatandaş adayların vatandaşa şov yapmasına gerek yok. El sıkışmakla, millete yüzüne gülmekle bu iş olmuyor. Netice almamız lazım. Biz üçüncü sınıf il olmaktan kurtulmalıyız biz. Biz Afyon'umuz üçüncü sınıf bir il. Sokaklarıyla, caddeleriyle, alanlarıyla, sahalarıyla, iş alanlarıyla üçüncü sınıf bir il. Ya biz bundan Kurtulmanın yoluna bakmalıyız. Bize belediye başkanı lazım. Maslahat izah edip böyle gün geçiren adam lazım değil bize. Bize belediye başkanı lazım. Bu belediye başkanını arıyor yapıyor. Yani şov adamını aramıyor. Şov insanı aramıyor. Elini sıkıp yüzüne gülüp geçen adam aramıyor. Afyon hizmet ehli belediye başkanı arıyor. Başkan olsanız da olacak. Bize elle tutulur somut şeyler getirin. Bir kereye hedefleyen başkan istiyoruz biz. Ama bir kere de her şeyi halleden başkan istiyoruz.
Metin Özer Koç.
Metin Bey, e, başkan adayları gün yüzüne çıkmaya başladı. Afyonkarahisar'ın sorunları, problemleri nedir? Başkan adaylarına ne gibi, neler söylemek istersiniz? Ne gibi mesajlarınız olur?
Başkan adaylarımıza şu anda hepsine başarılar dilerim. Ayrım yapmadan.
Tabii ki.
Ama ilk önce şuranın P T D'nin, şuranın trafiği çözülmesi lazım.
Değil mi? Trafik hakikaten sıkıntılı.
Trafik çok önemli. Trafik önemli.
Ne olması gerekiyor peki? Nasıl çözülecek? Bu başkan adayları Afyon trafiğini nasıl çözecek? Otopark sorununu nasıl çözecek? Nasıl bir öneri getirirsiniz? Sizce ne olmalı?
Tramvay yapı, tramvay yapabilirler.
Tramvay.
Tramvay şeyden Özdilek'e kadar, fakültenin o, o, öbür tarafı, Migros'un öbür tarafından, çarşıdan, At Ataköy'ün kavşağından Özdilek'e kadar bir tram, tramvay gerek veya üniversiteye kadar.
Ataköy kavşağından evet, Özdilek'e kadar bir tramvay yapılabilir. Evet, bununla ilgili bir master planı yapılıp ona göre e, bir tramvay yapılabilir diyorsunuz.
Valla bu memleket bizim. Çalışana Allah razı olsun.
Başka neler söyleyeceksiniz buradan? Yani trafiğin haricinde başka Afyonkarahisar'ın ne gibi sorunları var?
Valla Afyonkarahisar'ımız bizim Türkiye'nin en iyi yerinde. Allah'ın Kocatepe şeyiyle beraber zaten Kocatepe. Ne söyleyeyim? Ama şunu söyleyeyim ki kim olursa hepsine başarılar dilerim. Ayrımcılık yapmadan kim olursa başarılar dilerim.
Evet. Peki, teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Tamam, teşekkür ederim.
Ya şimdi en büyük sıkıntı Afyon'da trafik.
Trafik.
Trafiğe bir çözüm bulunmalı.
Evet. Nasıl çözülecek bu trafik?
Ya trafiğe bu e, daha önceden gelen bir şey yani şimdi olan bir şey değil.
Tabii ki yani
Bu yani yapılanmadan dolayı kaynaklanan bir şey.
araba sayısı da çok fazla.
Araç sayısı nüfusa göre çok fazla.
Artık yollar, kaldırımlar almıyor arabaları.
Yollar kal işte yollar kaldırmıyor.
iki yüz elli bin araba var Afyonkarahisar'da.
Yani yollar kaldırmıyor. Trafik sorunu var. Afyon için hayırlısı neyse, hayırlısı kim olacaksa o olsun. O gelsin.
İnşallah.
Yani bize hizmet edecek insanları bekleriz yani Afyon için. Yani bu partinin bir ilgisi yok yani. Parti A, A partisi, B partisi, belediyeleri o kadar önemli değil.
Peki.
Yani sadece bize hizmet etsin.
Peki e, bu seçimde Afyonkarahisar'ın kimi belediye başkanı olarak görmek istiyorsunuz? Adaylar belli. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Grup Başkan Vekili, Milletvekili olan Burcu Köksal, M H P'den Sezer Küçükkurt, AK Parti'den Hüseyin Uluçay, yine İYİ Parti'den Alper Yağcı var. Birkaç daha parti aç, isim açıklayacak ama kimi belediye başkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Ee, şimdi şahsım adına ben M H P'liyim.
Evet.
Yani ben M H P'nin adayını kazanmasını isterim.
Peki. Teşekkür ederiz size.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim Afyon Şehir Web T V'deyiz, Armoni F M'deyiz. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Salih Çiçek, Cumhuriyet Halk Partisi ve şu anda aktif olarak çalışmaktayım. Biliyorsunuz Afyon otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılında bir seçime girecek. Bu seçimlerde de yeni bir yüz, yeni bir anlayış, yeni bir durumun ortaya çıkması gerekiyor. Artık Afyon'da Burcu Hanım'ın bir kadın elinin ülke, Afyon'un e, istikametini değiştirecek, yönünü değiştirecek ve gelişimine katkı sağlayacak bir e, belediye başkanı seçmemiz gerekiyor.
Yani diyorsunuz ki Afyon'a bir kadın eli değecek.
E, tabii, evet, tabii ki öyle. Yani düşünün, evet, evet, yani evet, yani gelmesinde fayda görüyorum.
Topuksuz Efe, Burcu Köksal geliyor diyorsunuz.
Afyon'un biliyorsunuz yıllardan beri hiç böyle bir yeniliği, böyle bir gelişimi gösteremedi. Böyle bir gelişimde de bu Burcu Köksal'la bu işi inşallah aşacağını düşünüyoruz. E, yanı başımızda biliyorsunuz bir Eskişehir örneği var, bir Ankara örneği var. Birçok yerden çok ciddi destekler alabilecek kapasitede bir belediye başkanımız olacak. Ve çok daha duyarlı, çok daha halkını seven, çok daha halkını koruyan bir belediye başkanı inşallah kazanacağını düşünüyoruz. Ve durum bu.
Peki, teşekkür ederiz. Yanımızda bir hanımefendi var. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mine, Mine Özen. Ee, ben de aynı şekilde e, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, e, aynı zamanda da şu anda e, belediye başkan adayı olan Burcu Köksal'ın e, Afyon'a en iyi şekilde hizmet edeceğini düşünüyorum. Mecliste bizleri, halkı, emekliyi, çiftçiyi e, en iyi şekilde savunan bir vekil olarak e, bizim memleketimize yakışacağını, belediye başkanı olacağını düşünüyorum. Bunun için bütün desteğimi e, hiç esirgemeden vereceğiz.
Gördüğüm kadarıyla siz de meclis üyesi adayısınız.
Evet, evet.
E, Afyonkarahisar'ın sorunlarıyla ilgili hep böyle yaptığımız röportajlarda trafik, otopark ve diğer e, sorunlara değinildi. Teleferik, Afray projesi. Sizin öncelikleriniz neler? Meclis üyesi Allah kısmet eder de seçilirseniz ilk önce dile getireceğiniz konular ne olacak? Neler söylemek istediniz buradan?
Yani e, bu noktada tabii ki hepimizin e, yol sıkıntısı, şoförlerin sıkıntısı mevcut ama bununla birlikte kadın istihdamının, e, toplumdaki kadın, kadının e, ve kadın emeğinin e, yüceltilmesi için bu noktada birçok çalışmalarım olacak benim de.
Afyon biliyorsunuz e, batının doğusu bir kent. En önemli sorun şu anda kent içinde iki bölgede yapılması gereken ancak yapılamayan kentsel rezerv alanlarının yaşama geçirilememiş olması. Maalesef yaklaşık on on iki yıldır mevcut yapı, mevcut A K P yönetimi bu konuda hiç işinden çıkamadığı gibi daha da çıkmaza sürüklemiş. Bölgedeki tüm insanları ciddi şekilde mağdur ettiğini görüyoruz. Bu sadece o, o bağlanma değil. Kentin şu anda görüyorsunuz bir trafik sorunu iyice işin içinden çıkılmaz duruma gelmiş. Nefes alamaz duruma gelinmiş. Bu nedenle de kentin sorununu önümüzü yüzyıllara taşıyacak, kenti önümüze açacak bir yapının oluşması gerekiyor. Bunların çok cesaretli adımların atılması gerekiyor. Afyon şu anda iki bölgedeki kentsel dönüşüm meselesi herkesin en önemli sorunlarından bir tanesi.
Evet.
Kentin içinde üç yüz yıllık, beş yüz yıllık binalar var ve şu anda hiçbir adım atılmadığı gibi şu anda muhatap da yok. Yani öyle bir durum var. Belediye bu konuda o kadar olumsuz bir boyutta taşıyor ki işi. Gidip de belediyede burada malı mülkü olan insanlar Nereye gideceğini, ne yapacağını bilmiyor. Öncelikle bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Bunu da sanıyorum Burcu Hanım başkan olduktan sonra çözecektir. Çok ciddi bir takım e, adımlar atacaktır diye düşünüyorum. Yine biliyorsunuz çok insanlar mağdur edilmiştir. E, ikinci belediye, yıkılan belediye şehir içerisindeki yüzlerce esnafa çok komik rakamlar, bedeller ödenerekten o insanlar evinden, işinden, barkından edilmiş ve mağdur edilmiş sokaklara atılmıştır. Ne olacağı da belli değil şu anda. Oradaki insanlar da hala da hukuk mücadelesi vermektedir. Ama hiçbir somut adım da maalesef atılmamıştır. Bunlar son derece basit işlerdir ama maalesef çözüm getirilememiştir. Afyon bir deprem kuşağındadır. Deprem kuşağında olmasına rağmen belediyenin yapmış olduğu bir tane somut adım yoktur. Bir ev ve özellikle ambar yolu gibi bitişik nizamda olan yerlerdeki inşaatlar artık ekonomik özelliğini kaybettiği için en ufak bir depremde çok ciddi bir yıkılma, çok ciddi bir can kayıpları olabilir. Bu konuda belediyenin yaptığı somut hiçbir adım da maalesef yoktur arkadaşlar. Trafik keşmekeşliğine artık değinmek istemiyorum. Şehir içine girmek mümkün değil. Adım atmak mümkün değil. İşte görüyorsunuz şuradaki insanların nasıl yürüdüğünü. Bunlara bir çözüm için de maalesef hiçbir şekilde somut bir adım atılmakta. İşte ambar yolunda bir adım atıldı. Ancak yine Türkiye'nin en büyük bir açık açık otopark haline getirildi. Ya bunların artık bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Afyon'un daha yaşanabilir, daha sağlıklı bir kent haline gelebilmesi için belediyenin temel görevi olması gerekiyor.
Yani Burcu Hanım'ın şu anda güzel projeleri var. Biliyoruz, e, siz de biliyorsunuz.
Zafer Kart gibi, değil mi?
Tabii Zafer Kart gibi, kadınların istihdamı gibi, işte kuruluşun ve kurtuluşun memleketi olan Afyonkarahisar'ın e, daha e, o savaşın ve bu toprakların kazanıldığı o ambiyansı yaratmak üzerine güzel projeleri var. E, Ahmet Bey'in söylediklerine katılıyorum kesinlikle. Umarım memleketimiz için en güzeli, en hayırlısı olur.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben